Bursa'nın gündemini uzun süre meşgul etmişti. Kamuoyunda Görükle Mera, Ekokent projesi olarak bilinen 1/1000 ölçekli Nilüfer Batı Gelişme Bölgesi Uygulama İmar Planı Nilüfer Belediye Meclisi'nin Mayıs ayı toplantısında kabul edildi. Senelerdir bekleyen, çeşitli siyasi tartışmalara da konu olan plan bu kez Büyükşehir Belediye Meclisi N'den geçecek. Nilüfer Belediyesi'nin bürokratları Büyükşehir'in uyarılarını dikkate aldı. Planla ilgili eksiklikler tamamlandı. Bugünkü Büyükşehir Meclisi'nde son dakika değişikliği olmazsa Ekokent onaylanacak. Nilüfer'de yaklaşık 75 bin kişinin yaşayacağı yeni bir şehir doğacak. Bursa Büyükşehir Belediyesi, ne teknik altyapı dahil belediye hizmet alanları olarak bölgenin yaklaşık %60'ı ayrılacak. Bursa'da bir ilk kuruldan onay almayana ruhsat yok. Dile kolay tam 590 hektarlık bölgeyi kapsayan düzenleme Bursa için çok önemli bir ilki de barındıracak. Bu köşeden de uzun süredir dile getirdiğimiz kentin dokusuna zarar vererek vatandaşı mağdur eden estetikten yoksun imar uygulamaları son bulacak. Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, yaptığımız görüşmede, Ekokent projesiyle ilgili estetik kurul oluşturulacağını söyledi. Bursa tarihinde ilk kez hayata geçirilecek düzenleme sayesinde bu kuruldan onay almayan hiçbir projeye ilçe belediyesi ruhsat veremeyecek. Estetik kurulda Büyükşehir Belediyesi ve Nilüfer Belediyesi'nin yetkilileri ile bilim insanları da yer alacak. Bu kurulun ana amacı kafaya göre yapılan salt rant odaklı imar uygulamalarını önlemek olacak. Birden fazla süzgeçten geçecek yapılaşmalarda müteahhitler plan dışına çıkamayacak. Umarız Ekokent Bursa için güzel bir emsal teşkil eder. Geçmişte işlenen sayısız kent suçunun ardından Bursa en azından bundan sonra planlı şekilde gelişme kaydeder. CHP'li Nilüfer Belediyesi ile AK Partili Büyükşehir Belediyesi'nin şehrin menfaati doğrultusunda siyasi saiklerin dışına çıkarak uzlaşı ile bir planı hayata geçirmesi bizce ayrıca çok kıymetli. Masa başında diyalog kurularak aksaklıkların düzenleme daha meclise gelmeden giderilmesi ise ayrıca önemli. Bu bağlamda Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ve Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem'in yapıcı tavrını takdir etmek gerekli. 1/1000 ölçekli Nilüfer Batı Gelişme Bölgesi Uygulama İmar Planı belki çok daha önce hayata geçirilebilirdi. Kamu yararını değil başka çıkarları gözeterek gerçekleşmesi mümkün olmayan taleplerde bulunup, onay alınmayınca konu siyasi yerlere çekilmeseydi tabii. Bazen kısır siyasi tartışmalar içine girmek kent için katma değer üretmekten nedense daha cazip hale gelebiliyor. En iyisini ben bilirim anlayışının Bursa'ya ise herhangi bir faydası bulunmuyor. Kayapa'da katı atık tartışması alevlendi. Bugünkü Büyükşehir Meclisi'nde Nilüfer'deki Kayapa ve Kuruçeşme mahalleleri mevkinde yapılmak istenen katı atık bertaraf tesisi de görüşülecek. Projeye karşı çıkan Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, Le telefonla konuştuk dün. Başkan Erdem, bu tesisin kurulması daha önce de gündeme gelmişti. Yapılan görüşmelerin sonucunda bu konunun bir daha açılmamak üzere kapatıldığı söylenmişti. Karacabey'deki Muratlı'da gündeme gelmiş tesisin kurulması ile ilgili. Herhalde lobiler devreye girdi. İbre yeniden Kayapa'ya çevrildi. Ben bu tesis kesinlikle Nilüfer'de olmasın demiyorum. Şu an tercih edilen yerin yanlış olduğunu ifade ediyorum, dedi. Şöyle devam etti. Kayapa'da maden ocakları var. Tırlar bölgeyi yoğun olarak kullanıyor. Ulaşım çok ciddi sorun. Nilüfer'den günde 100 kamyon çöp arabası gidiyor şu anda Hamitlere. Diğer ilçelerden gidenlerle birlikte yaklaşık 1000 araçlık yük daha gelecek Kayapa'ya. Bu tesis kurulursa trafik Acemlerden beter olur. Yol yapılacak deniliyor, daha Çalı'nın çevre yolu bağlantısı yapılamadı. Üstelik çok maliyetli yol yapmak. Vadiler var, viyadükler yapılması gerekli. Bu tesisin maliyetinden çok daha fazla para harcanır yollar için. Başkan Erdem, Kayapa'da rakımın yüksek olduğunu da kaydetti. Bu tesis Nilüfer'de kurulabilir ancak yola yakın olsun görüşünü yineledi. Turgay Erdem, eleştirilerini lokasyon özelinde dile getirmesinin altını çizmek gerekli. Günümüzde zaten katı atık bertaraf tesislerine çöplük zihniyetiyle yaklaşılması pek akılcı değil. Atıklar çöp değil, ham madde olarak kabul edilmeli. İnegöl'de Kayapa'da kurulması düşünülen tesisin benzeri yapıldı. Bursa'nın atıkları enerjiye dönüştürülerek büyük ekonomik kazanım sağlandı. Hamitler'deki çöplük kullanım ömrünü tamamladı. Etrafı binalarla kuşatıldı. Bölge halkının uzun süredir devam eden haklı isyanı dikkate alınmalı. Açıkçası Kayapa'daki projenin kamuoyuna tam olarak doğru anlatılmadığı fikrindeyim. Böyle önemli bir yatırımın hayata geçirilmeden önce biraz daha müzakere edilmesini düşünenlerdenim.